Selamlar canlarım, ballarım, güzellerim. Hoş geldiniz. Bugün işte Mihriban o kadar kötüyüm ki, o kadar acı çekiyorum ki, o kadar mutsuzum ki, tutunacak hiçbir dal bulamıyorum. Kendimden nefret ediyorum, hayattan nefret ediyorum diyenler için bir açılım yapacağım. Yine her zamanki gibi genelde aslında evrenin ya da insanların enerjisini okuduğum kartları kullanıyorum. Çünkü bunların üstüne bu sinmiş artık. Yani bu kartlar en iyi bu işi yapıyorlar. Aynamdan ve küremden faydalanacağım. Ve aynı zamanda doğum haritamı bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak şifacılık ve kehanet özelliklerini de sonuna kadar kullanacağım. O yüzden rahat olun. Ne duymak istiyorsanız ona odaklanabilirsiniz. İki tane deste var. Karıştırarak gideceğim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Açımın ortasında başka bir şey alabilirim, başka bir şeyle uğraşabilirim. Tamamen kendimi bıraktım sizin şifanız için. Yalnız ve yalnız. Her zaman ne olursa olsun doğruları söylemeye niyet ediyorum. Her şeyi duyabilirsiniz. Hazırlıklı olun ama genel olarak bu durumdan çıkabilir misiniz? Ya da aslında neyi duysanız size iyi gelir, buna niyetleneceğim. İki tane destem var. Birinci destem görmüş olduğunuz minnoş ve tatlış kediyle gösterilirken ikincisi de görmüş olduğunuz pembiş ve tombiş balıkla gösteriliyor. Odaklanmaya çalışın. Üstadlarımı yardıma çağırıyorum. Hem kehanet hem de şifacılık konusundakileri. Doğru kelimeler bana verilsin. Doğru şekilde kehanetim aktarılsın. Birinci desteğe başlıyorum. Karar veremeyenler burada durdursunlar. Hadi bakalım. Şimdi bana diyor ki senin eksikliğini duyduğun şey para mı, aşk mı, artık her neyse. İkisi birlikte gelecek. Çünkü evrenin senin için şöyle bir planı var. Bütün toprakların yağmurdan ıslanıp çamur olduğunu düşün. Bu çamurun içerisinden yeni yeni şeyler türetmeye başlayacaksın. Yani hiç yoktan olmayan şeyleri kullanarak, değiştirerek kendi hayrına kullanacağını gösteriyor. Bana diyor ki senin arkadaşın kendine güvensin. Nerede olursan ol, ne yapıyor olursan ol, senin sıkıntın çok büyük bir borcu ödemek mi? Ödeyeceksin.
Toprak kralı. Senin sıkıntın hiç aşk yaşayamamak mı? Yaşayacaksın kupası. Senin sorunun insanların seni olduğun gibi kabul etmemesi mi? Edecekler çünkü sen kendinden emin olacaksın. Fakat hatta bir koyduğun yerden üç alacaksın. Hatta sen kendinde fark etmediğin şeyleri fark edebilmek için bu anda bunu yaşıyorsun. Kanatlı haberciler kartı severim, melekleri temsil ediliyor etmekte. Yani senin içindeki o yokluğa sebep olan şey var ya, o yokluk, o çaresizlik, o seni sıkıntıya sokan şey. Aslında senin içindeki cevheri senin görmen için sana gönderilmiş. O yüzden de bana aslında şunu söylüyor. Aynadan bakıyorum da şimdi bir anda bir şeye takıldım. Hatta 8 sonsuz bir döngüye girmiş, kısır döngüye girmiş gibi hissettiğin olay var ya, senin içindeki cevheri gördüğün gün değişecek. Ne kadar çaresizsen, görüyorsan kendini içinde o kadar büyük bir cevher bulacağını sana söyleyebilirim. Çünkü bu dört kartı okuyabilenler bilir, hiçbiri kötü anlamda değil. Ama nedir? Bunlar hep bir sürecin sonucunda olan kartlar. <clears throat> Bir süreç gerektiren kartlar. Ve özellikle mesela aşk konusunda hep hayatında kötü gidişat varsa bana diyor ki sen kendini sevmeye değer gördün mü? Ya da sen atıyorum para konusunda para kazanamayacağına dair seni korkutan şey ne? Bunu bulduğun zaman hani dövüşlerde olur ya, bir bakarsın adam işte güçlü ve uzun zamandır bu dövüş işlerinde şey olan adam der ki bak bunun sol tarafından işte bir şeyi var. Onun zayıf noktası sol kolu. İşte sen zayıf noktanı gördüğün yerde güçleneceksin. O yüzden de bana çok hayırlı haberler verirken senin kendi içindeki dönüşümün başladığını, senden öyle bir şey çıkacak ki sen bile inanamayacaksın. Çünkü bu kartların hepsinin çok güzel olmasının yanı sıra toprak tamamlandı, ateş tamamlandı. Burada hava elementi yok sadece bak. Toprak var, ateş var, su var, hava yok. Diyor ki sen kendini insanlara anlatmak için uğraşma. Yani mesela birisi seni yanlış anladı, işte sevgiline binlerce mesaj atıyorsun, karşılık alamıyorsun. İşte kendini açıklayamıyorsun, hatasız olduğun halde birileri senin hata yaptığını mı söyledi? Konuşma. Evrenin kendi dengesi var. Sadece işte güneşin, ayın kendi içine dönmesini bekle. Günlerin geçmesini bekle. Seni konuşarak çözemeyeceğini fakat evrenin bunu çözebileceğini söylüyor. Çok güzel gidiyorsun.
Ve çok da zaman yok çoğunuz için. Çok zaman yok. Para için biraz zaman olabilir. Yani senin para için sıkıntın vardır. Onun için uzun zaman bekleyebilirsin ama geri kalan konular çözülecek. Parayla ilgili korkun da varsa bak tahminlerin ötesinde bir zenginlik. Çektiğim kartlar ve internetten bakın. Ki zaten hissiyatım da bana bunu söylüyor. Şimdi seni o kadar çok kırdı ki. Düşün ki sen böyle çok büyük bir arazinin işte atıyorum zeytin ağaçlarının arasında gidiyorsun. Resmen rüzgar ağaçları böyle kökünden koparıp alacak ki orasını başka bir şey için verimli bir hale getirebilsin. O yüzden burada hava elementi de yok. Bu kendini anlatmakla uğraşma. Kendine odaklan diyor. Güzel haberler <clears throat> derken. Evet, çoğunuz için son bir acı var, gönül yarası var, kabul edememe durumu var. Hava üçlüsü de, hava dokuzlusu da aslında yaralanmak, üzülmekle ilgilidir. Aldatmak, aldatılmakla ilgilidir. Burada aldatılanlara şunu söyleyeceğim. Senin aldatılmış olmanla ilgili sen kendini kadın ya da erkek olarak artık cinsiyetten önemsiz, yetersiz hissediyor olabilirsin ya da kendi enerjinin düşük olduğunu, kusurlu olduğunu, kusurda olduğunu. Hayır, bu durum seninle ilgili değildi. Bunu hak etmek için herhangi bir şey yapmış olamazsın. Ya da onun sana gelmesi için yapabileceğin zaten hiçbir şey yok. Sen sadece acının geçmesini bekle. Kanıyorsa elini üstüne koy. Tamam, bu benim yaram, kanayacak ama bitecek. Bunda olduğun zaman önünde senin dağ duramaz. Şimdi arkadaşlarım, bazılarınız için de yaşadığınız sorunla ilgili üzülmeniz gereken bir zaman daha var. Şimdi yalan söylemeyeceğim. İki tane kötü kart gelmiş ama bana ne diyor biliyor musun? Özellikle bak iletişimle ilgili konuştukça sen bu iş bozuluyor. Mesela birisiyle ilgili bir sorunun var. Bunu dillendirme. Çünkü bak bana konuşmayla ilgili verilen bütün kartlar berbat. Bir tek büyücü aslında o da iletişimle ilgilidir. Ama büyücü manifest edebilme özelliğine sahip. Yani bir şey içinde duyduğu zaman, duyumsadığı zaman onu gerçekleştirebiliyor. Diyor ki bana yarın birisi kahve getirecek mesela. Yarın bu kahveyi büyücü kendine çekebilir. O yüzden de sen hayırsız olanı kesinlikle konuşma. Çok rica ediyorum. Ben mutsuzum, ben hastayım, ben kötüyüm. İptal, iptal, iptal. Söylediğin zaman hemen 3 kere iptal et. Ve evrenin senin için çalışmasını bekle. Birilerinden lütfen şikayet etme. Çünkü senin sözcüklerin belki de sen bilmeden gerçeği oluşturuyor, gerçeği yaratıyor. Kimseyle iletişime geçme. Mesela borcun var, birinden borç mu isteyeceksin? Hayır isteme, Allah'tan iste. Ondan daha büyük birisinden isteyemezsin zaten.
De ki Rabbim benim bu borcumu ödemem için bana yardım et. Allah'ım ben bu kişiyle ilgili çok acı içindeyim, çok azaptayım. Çok sıkıntı çekiyorum. Ya içimdekini al ya da bana ferahlık getirecek bir haber verdi. Yani aslında bu büyücü kartı ilahi olanla bir temas halinde. Çünkü gerçeği var edebiliyor. Fakat senin normal insanlarla konuşmaman, acını yaşayıp kendi içinde atlatman gerektiğini söylüyor. Ve gerçekten de Su Şövalyesi kartı biraz nasıl bir kart biliyor musun? Yeni başlangıçlar, heyecan, mutluluk, özellikle aşkla ilgili haber bekleyen arkadaşlar. Sen kendi acını kendi içinde erittiğin zaman mide gibi düşün bunu. İster demir olsun, ister taş olsun, ister ne olursa olsun erittiğin zaman bunun sonucunu alacaksın. Korkmana gerek yok diyor. Baş melek Raziel sırları öğreten melektir. Kehaneti de öğretebilir. Baş melek, pardon, Melek Hahaiyah'ın da aslında lideri konumunda. Sen aslında acı çekiyorsun ama acının dermanı da yine senin içinde. O yüzden senin üzülmen, senin sıkılman, senin acı çekmen çok anlaşılır. Bununla ilgili bir şey yok. Lütfen bu konuyla ilgili konuşma. O bana bunu yaptı, bu bana bunu yaptı, böyle oldu, keşke böyle olmasaydı. Hayır. Önemli olan <coughs> şunun farkında olmak lazım. Bu sıkıntı sana verildi ama bak büyücü kartının tarihiyle olan etkileşimi var ya. Tanrı istemeseydi sen bu sıkıntıyı yaşar mıydın? Hayır. Demek ki Tanrı seni daha büyük, daha iyi bir noktaya getirmek için sana bu sıkıntıyı verdi. O yüzden de senin diğer insanlarla çözeceğin bir sorun yok. Sana dünyanın en büyük iftirasını atmış olsalar bile, sana böyle içini acıtsalar, kanatsalar, böyle kalbini eline alsalar, böyle kanın damlasa bile senin insanlarla işin yok. Senin yaratıcıyla işin var. Senin kendi hayatında, kendi içinle işin var. Rüyalarınıza dikkat edin. Bakın ben size ne dedim? Hahaiyah dedim, Raziel dedim. Rüyalarda kehaneti gösteren melektir. Rüyalarına dikkat et. Yani senin Tanrı'yla bağlantın var. O yüzden diyor rüyalarına bak. Yani ne görüyorsun, ne düşünüyorsun. Mesela daha önce bu konuyla ilgili ferahta olduğuna dair bir rüya gördün. Yani o zaman sen artık diyor ki ben sana sinyali çaktım, sana gösterdim. Sen hala niye acı çekiyorsun anlamına geliyor. Ya da sonradan göreceğin rüyalar içinde ayık ol. Ne söylediğini anlamaya çalış diyor. Bu durum çözümlendi bile. Bakın, bakın biliyorum. Bu durum çözümlenecek ya. Korkmaya, tasalanmaya, acı çekmeye gerek yok. Hislerine güven ve onları onurlandır. Arkadaşlar sorun ve sıkıntı ne olursa olsun. Konuyla ilgili iletişimi bırak. Derdini hiç kimseye anlatma. Ben derdimi anlatmadan duramıyorum diyorsanız lütfen içinizden Allah'la konuşun. Deyin ki Allah'ım benim böyle bir sıkıntım var. Bütün çarelere, bütün Zorlukları aşabilecek olan yalnız sensin. Çok açıklayıcı bir dille gerçekleri söyleyin ya. Mesela diyelim ki siz biriyle birlikte olmak istiyorsunuz. Niye birlikte olmak istiyorsun? Gerçekleri söyle. Sadece gerçekleri. Çünkü sen zaten işte ben onu çok seviyorum. Hayır. Belki de sen ona çok kızgınsın. Ondan nefret ediyorsun. Ondan tiksiniyorsun bile ama intikam almak istiyorsun. O zaman açık açık de ki Allah'ım bu kişi benim canımı kalbimi çok yaktı. Bana çok zarar verdi. Beni çok kötü hissettirdi. O yüzden ben onun bana geri gelmesini istiyorum. Bunu yapın. Eğer ki rahatlamazsanız gelin videonun altına yazın. Buradayım. O yüzden arkadaşlarım her şey düzelecek. Son bir acı var. Durum, şartlar ne olursa olsun kader ve gelecek ve kartlar bana diyor ki arkadaşın canını sıkmasın. Her şey düzelecek. Sizleri seviyorum. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden WhatsApp'tan bana mesaj atarak randevu almak istiyorum diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Hoşça kalın. Geldim. <clears throat> Merhabalar ikinci deste. Şöyle koyayım. Bak birinci desteden çok daha farklı bir enerji var. Şimdi bana diyor ki öncelikle senin arkadaşın diyor acı çektiği zaman yardım almak istediği zaman ya yardıma karşılık bulamıyor. Yani bir şey istiyor insanlara yardım ediyor ya insanlar ona yardım etmiyor. Ya da insanlarla ilgili bir kötü tavrı var. Yaşamış olduğu kötü şeylerden dolayı kendi içinde bir acısı var. Diğer insanlara derdini açıklasa bile onlardan yardım göremiyor. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Ya insanlardan tiksindiğin için yardım isteyemiyorsun. Ya da sen doğru sözcükleri konuşmaya niyet ediyorum. Çok zor bir durum var burada. O yüzden kendimi normalde çok iyi ifade ederim ama açıklayamıyorum. Şimdi bana diyor ki arkadaşına söyle. İnsanlardan yardım istesin. İnsanlar ona yardım etmek istemese, tercih etmese bile yardım istesin. Bunu niye yapsın diyor biliyor musun? Senin konuşarak açığa çıkarman gereken bir içinde benlik var. Konuşarak, anlatarak. Mesela birinci deste sen hiç konuşma diyordu. Ama ikinci deste diyor ki senin konuşman gerek. Burada doğru kişileri bulmak önemli. Herkese değil işte ne bileyim saçma sapan insanlara değil. Benim böyle bir derdim var.
Bu dertle ilgili ne yapmamı önerirsin demelisiniz. Burada onların verdiği cevap da değil, sizin içinizde duyumsadığınız cevap size çare olacak. Mesela işte bir derdin var, çok aşıksın. Git açık açık arkadaşına de ki ben aşkla ilgili çok büyük acı çekiyorum. Çok büyük acı çekiyorum, çok büyük sıkıntı çekiyorum. O orada bir şeyler anlatacaktır. O orada sana belki bir iki kelime söyleyerek seni aydınlatacaktır. Belki parayla ilgili çok büyük bir derdin var. Kariyerle ilgili yıllardır uğraşıyorsun, sonuç alamıyorsun. Aslında yakınlarında olan, hayatı aslında senin istediğin gibi olan insana git açık yürekli bir şekilde. De ki benim şöyle bir derdim var. Orada kendi duygunu, kendi duyman gerekeni kendi içinde böyle güneş gibi doğurup ne olduğunu anlayacaksın. Ve bundan sonra o kadar hızlı olacak ki sen ne yapman gerektiğini o kadar hızlı anlayacaksın ki böyle bir tık sesinden sonra içine gelecek olan o heyecan, o tohumlar seni aslında aydınlatacak. Burada onun yani saçma sapan şeyler aman boş ver de diyebilir. Aman işte şöyle çözülür de diyebilir. Ama senin orada duyumsadığın şey önemli. Onunla konuşurken kendi içine dönüp bakacaksın. O yüzden de ben bu acıyla ilgili şunu söylemem lazım. Bir kere mesela diyelim ki senin parayla ilgili bir sorunun var. Baban işte eskiden çok zengindi atıyorum. Ve işte babandan sana o kaynak akmadı. Sen bunun için mi kızgınsın? O zaman kendine şunu sor. Ben babamdan gelen kaynağa ihtiyacım yok ki. Ben kendim bir bireyim. Ben bunu halledebilirim. Onu affet. Sana başka kaynaklardan ve akışlardan şeyler gelmesine yardımcı ol. Sizin için öyle bir dönem gelecek ki ama bu kendi emeğinle olacak. Mesela işte bir ilişki istiyorsun, aşık olmak istiyorsun, biriyle evlenmek istiyorsun ya da herhangi bir şey istiyorsun. Önemli değil. Sen kendi içindekini duyumsayıp dışarı çıkararak bir şiir yazmak gibi, bir şarkı okumak gibi, herhangi bir şeyi yeniden yapmak gibi, hiçbir şeye benzemeyen bir tabloyu yeniden oluşturmak gibi o kadar tatlı ve güzel bir yol bulacaksın ki böyle. O kadar hırsa geleceksin ki, o kadar o senelerdir içinde bulunmayan azim ortaya çıkacak ki rahatlayacaksın. Burada şunu da söylemekte fayda görüyorum. Senin mutluluğun seninle ilgili, başkasıyla ilgili değil. Yani tabii ki diğer insanları mutlu etmek için başkaları çalışıyor olabilir. Ama belki de sen o kadar özelsin ki kendi mutluluğunu kendin üretebiliyorsun. O yüzden başkalarına ihtiyaç duymadan kendi içini duyumsaman gerektiğini, derdini, sıkıntını o işi iyi yapan gruplarla konuşman gerektiğini. Mesela sen atıyorum mimar olmak istiyorsun. Mimarlıkla ilgili bir senin üstünde talihsizlik var. Sınava giriyorsun, olmuyor. Ya da işte evlenmek istiyorsun, olmuyor. Birine takıntılısın, geçmiyor. Tamam? Daha önce takıntısını atlatmış birisine git. Mimar olan birisine git. İşte ne bileyim daha önce çok büyük borçlar ödemiş birisine git. De ki ben bu konuyla ilgili kötü hissediyorum. Ve sonra içinde duyumsadığın zaman olaylar çözülecek ve sen o konuyu orada aşıp atlatacaksın. Ama burada onun ne söylediğini önemseme. Çünkü bazılarınız hoşuna gitmeyecek şeyler duyabilir. Bazılarınız için karşıdaki kişi Sizi kırabilir, havalara girebilir, saçma sapan davranabilir. Sen oradan bir şey almaya çalışmıyorsun. Sen oradan bir hatırlatıcı alıyorsun. Mesela ders çalışırken özet çıkarırsın ya, bir kelime oraya ayırırsın. O cümle senin kafanda nasıl aydınlanırsa bunu yapmak istiyoruz biz. O yüzden de onun söylediklerine çok odaklanmaman gerektiğini söylüyor. Aynı kart. Az önce de diğer desteğe de bu gelmişti. Gel bakalım. Küçük kart. Diyor ki sevgili arkadaşına söyle. Bu artık onun yaşadığı son acılardan bir tanesi. Bazılarınız için bir şeyden vazgeçecek. Bazılarınız için bu konu sonsuza kadar kapanacak. Bazılarınız için bir mucize bile olabilir ki mucizeler çok yaygın aslında. Sadece görüp bakmayı bilebilenler için. <clears throat> Ve sonra size lazım olan ne biliyor musunuz? Hem hayat sevgisi hem de ona karışık olarak bir ümit. Küçücük de olsa, minicik de olsa, hani yarına uyanabilmek için o ümit var ya. O ümidin tohumu ekildiğinde sen bilmediğin, göremediğin, tahmin edemeyeceğin büyük başarıları görmeye başlayacaksın. Konu her ne olursa olsun. Ama bunun için bak şu da olabilir, onu da söyleyeceğim. Mesela diyelim ki sen çok çalışmak istiyorsun. İstediğin gibi bir işe giremiyorsun. Gireceksin, hatta çok çalışacaksın. <laughs> Zorlanacaksın hatta. Mesela sen işte bir ilişkiye gireceksin. Kafanda harika bir adam ya da kadın var. Diyorsun ki ben bu harika adam ya da kadınla olmak istiyorum. Bu kişiyle ilişkiye başlayacaksın. Çok yoğun şeyler yaşayacaksın. Yani evren seni hiçlikten çokluğa sürükleyecek. O arada biraz yorulabilirsin. Ama sen kendi potansiyellerinin farkına varamamış birisin. Seni yaralayan şey kendi içindeki mucizeyi görmemek biraz da. Bunu da söyleyebilirim. Kendinizi şifalamanız gerek. Şunu da söyleyeceğim. Bazılarınız için diğer insanların sizin hakkında ne düşündüğü çok önemli olabilir. Yani seni yaralıyor, seni incitiyor, farkında değilsin. Mesela birisi o gün sana diyor ki saçın çok kabarmış. Bilmeden onun senin bütün gününü mahvetmesine izin veriyor olabilirsin. Bu senin içindeki o büyüklüğe karşı, o aslında Tanrı sana bir ruh vermiş, seni yaratmış, seni sevmiş. Bunun kırılmasına sebep oluyor. Yani sen aslında o kadar özelsin ki birinin söylediği bir şeyle canını sıkmayacak kadar değerlisin. O yüzden de eleştiri de alıyorsan, bağırılıp çağrılıyorsan da, annen baban seni bunaltıyorsa da, iş yerinde sana çok kötü davranılıyorsa bile senin de bir sahibin var. Senin onun söylediği şeyle kendini yargılaman belki de Allah'ın gücüne gidiyordur. O yüzden de bana diyor ki Arkadaşın, bak bu şunu söylemiyorum ama mesela sen bir görevin var. Bu görevi yerine getirmemek değil. Görevi yerine getirmezsen bu şeyi üstüne al. Böyle tamamen ben dokunulmazım duygusunda olmak değil bu benim söylediğim şey. Benim söylediğim şey insanların söylediği küçük şeylerle moralini bozmaman gerektiği. Mesela bazılarınız için kendi fiziğinden memnun değilsindir. Kendini beğenmiyorsundur. Burnunu beğenmiyorsundur. Ağzını beğenmiyorsundur. Kime ayıp ediyorsun bunu yaparken? Bunu düşünmekle ilgili. Bir yere yönlendiriyor beni, anladınız mı? Şimdi aşk hayatınızla ilgili de şunu söyleyeceğim. Pek çoğunuz %80 üstü hayalinizdeki kişiye kavuşacaksınız. Ama %20'niz var ki <laughs> onlar daha şanslı. Çünkü onlar tam olarak kendilerine uygun, tam olarak ihtiyaçları neyse o, tam olarak böyle kalplerini, ruhlarını aydınlatıp ferahlatacak birine hazırlanıyorlar. Bazen birine hazırlanırken diğeri sana bedel ödettirebilir. O yüzden sen bu konunun içinde çok yalpalanıyorsan, belki 10 senelerdir uğraşıyorsun, diyorsun ki ya kim olursa olsun benim içimdeki acıyı alamıyor, ben burada kısır döngüdeyim, perişanım, acı çekiyorum. Sana söyleyeceğim tek bir şey var. Sen olayları mesela işte, sen mesela bu kamerayı buradan görüyorsun. Allah işte bütün evreni tek bir yerden görebiliyor. Hem çok yakından hem çok uzaktan. Senin ona güvenmemen senin içinde talihsizlik olur. Sen olaylara çok yakından bakıyorsun. Mucizelere inanın. Hayatınızda beklemediğiniz başarılar elde edeceksiniz. Ben size hemen her şey olacak dersem yalan söylerim. Bolluk yedilisi zaman ister. Üzülmeyeceksin de demiyorum. Alman gereken şeyi alırken zorlanacaksın da. Belki uykusuz geceler geçirmeye devam edeceksin ama sonunda kendini şifalandırıp olman gereken kişi olacaksın. Buna çok eminim. O yüzden kendimizi sıkmıyoruz. Evet, sizleri seviyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isteyenler aşağıdaki iletişim numarasından, WhatsApp üstünden ama bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.